Herkese merhabalar.
Yolculuk sohbetleri dinleyenlere, dinleyicileri mi demem gerekiyor, dinley- dinleyenleri mi?
Din, dinleyicileri dememiz gerekiyor çünkü bizi görmüyorlar.
Dinleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Alkış efekti koyamıyoruz altına.
Çünkü o kadar <laughs> yeteneğimiz yok daha.
Evet. Bir, bir süre böyle amatörce devam edeceğiz zaten sonrasında.
Evet.
Gelsin harika şeyler.
Bugün ne konu hakkında konuşuyoruz?
Toksitlere devam.
Ay bir kurtulamadık şu toksiklerden.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun adın gerçekten toksik mi yani?
Yemin ediyorum.
Toksik mi?
Toksik. <laughs> Toksik.
Ya toksit falan olmasın yani bu.
Hayır, toksik.
Tok Ama <laughs> çok gerizekalıca değil mi ama ya?
Ay siktir. <laughs>
Nasıl toksik olabiliyor yani?
Toksik.
Toksit olması gerekmiyor mu? Toksit bir ilişki yani bu.
Ne bu? Asit mi bu? Baz mı bu?
Al. Tamam, senin bu konu hakkında hiçbir bilgin olmadığını şu an herkes anladı. Bence daha devam etme bu buraya. Tamam, toksik olsun.
Toksik ilişkilerinden bahsetmek ister misin tatlım?
Yani herkesin herkesin <laughs> yani kimsenin toksiki olmasın.
Hangi birinden? <laughs> Ama hepsinin asit olsun.
<laughs> Yani yapacak başka bir şey yok.
<laughs> Ee, bugün bence şu konudan bahsedelim. Toksik ilişkilerde yapılan manipülasyonlardan bahsedelim.
Manipülasyondan bahsedelim. Tamam, manipülasyonlardan bahsedelim.
Toksik ilişkideki manipülasyon etmekten bahsedelim. Yani bir insan bir insanı nasıl manipüle eder?
Yani bence
Yani neden manipüle ediyorsun arkadaşım ya?
neyi manipüle ediyorum? Ben şu an hiçbir şeyi manipüle etmiyorum.
Neyi mi? Neyi manipüle?
Beni manipüle etmeye çalışma şu an.
<laughs>
<laughs> Bana öyle şeyler sökmez. Altınızdan girerim, üstünüzden çıkarım. Helal. Azıcık su iç bari.
Aynen.
Masaya su da koyduk yani ama nerede? İnsan içmek isteyince içmiyor işte.
Aynen canım. Evet. Ee, manipüle etmek ne demektir?
Manipülasyon bir insanı bence farklı bir yöne yönlendirmek demek.
Harekete geçirmek. Evet, ben de senin gibi düşünüyorum.
Yani bence o.
Zaten T D K'ya baktığımız zaman muhtemelen T D K da senin açıklamanı yapacaktır bize.
Aynen yani ama bu biraz da bence empoze etmeye de benziyor yani. O yüzden bir insana kendi düşüncelerimizi empoze edip onu peşine manipüle de etmiş oluyoruz. Önce bence bunun altında empoze yatıyor çünkü.
Ay bu empozeye falan hiç girme. Direkt manipülasyon üzerinden konuşalım.
Yani ama oraya da girmemiz lazım.
Ay benim kafam karışıyor ama.
<laughs> Neden? <laughs>
Kavram karmaşası yaşıyor küçücük.
Hayır. <coughs> Ay bana da bir şeyler oluyor.
Su iç su.
Evet evet masada suyumuz var.
<laughs> Su masada suyumuz var, su iç. Evet.
Yani bir insanı manipüle etmeden önce düşüncelerini empoze edebilmen lazım ki o kişi manipüle edilebilsin.
Hı hı.
Yani ben sana ben seni mesela manipüle etmek istiyorum şimdi, tamam mı?
Evet.
Ben seni
Ne olur beni manipüle et.
yani buradaki bu renk yeşil değil de ben sana mavi olduğunu söylemeye çalışacağım. Önce sana e,
Şey, burada başka bir şey söylerdim ama.
mavi olduğunu e, empoze etmem.
Koyun muyum ben?
Koyun olan bir sürü insan var canım, boş ver. E, mavi olduğunu empoze etmem lazım. Ondan sonra seni e, ya da maviyi anlatmam lazım.
O mavi.
Mavi şöyle güzel, mavi böyle güzel, işte şunlar da mavi, bunlar da mavi, işte her şey mavi. Tabii ben çok uç bir uç bir örnek veriyorum bu arada.
İlişkiye gel.
Hani onun mavi olmadığını empoze edemem yani sonuçta. Onu onu herhalde kimse başaramaz diye düşünüyorum.
Ay burada o mavi demeyeni tokatlıyorlar.
Ama ha yok, ama öyle bir şey yok.
Biliyorsun değil mi? O mavi. Ha, o hangi renk? Kırmızı. Hayır abi, o mavi. Şak.
Evet öyle diyenler, öyle bir şey öyle bir video vardı bir ara.
Var var şeyin e, Oğuzhan Uğur'un.
Ha evet evet görmüştüm öyle bir video.
Bu kırmızı. Hayır bu mavi. Şak. Tokada yapıştırıyor. Hangi renk bu?
Ondan sonra kırmızı diyor. Hayır mavi deyip bir daha <laughs> vuruyorlar çocuğun suratına.
<laughs> Evet.
Öyle bir şeydi.
Aynen.
Yani bunları yaptıktan sonra e, sonuç empozeye gidiyor. Yani daha demin bak videodan da bahsettik. Kırmızı kırmızı, hayır kırmızı değil mavi diyor. En sonunda kırmızı diyor, onlarla birlikte aynı şeyi söylüyor. Yine tokat yiyor. Empoze olmuş bir şekilde kırmızı olduğunu onaylıyor aslında.
Neyse.
Mesela.
Tamam, ilişkilerimize gelelim.
E, ilişkide de aynı şey.
İlişkilerde.
Mesela ben hoşlanmadığım bir durumu mesela sana bundan hoşlanmıyorum, şundan hoşlanmıyorum.
Hı. Evet.
Ne kadar iğrenç hareketler bunlar. Ne bileyim televizyonda gördüğüm bir iz- izlediğimiz bir dizide mesela bir hareket gördüm, bir olay gördüm ve bu olaydan e, senin bir problem çıkartmayacağını düşünüyorum o gösterilen şeyden.
Evet.
Sence hiçbir bir problem yok. Her şey olduğu gibi devam edebilir. Ama bence bir problem ve bizde böyle bir şey olmuş olsa problem olacak. Ben onun ne kadar iğrenç bir hareket olduğunu, ne kadar kötü bir hareket olduğunu, işte burada bile yapıyorlar, çok kötü bir şeymiş de bilmem neymiş de başka örnekler vererek bunları böyle sana bir empoze edip yükleme yapıyorum.
Evet.
Yarın öbür gün sende de e, bu empozeye yol açıyor. Empoze ettikten sonra bütün konsantrasyonum da dağıldı yani bütün köpek havlamalarından dolayı.
Evet. Köpekler neden havlıyordu?
Ee, Bunları ben sana empoze ettikten sonra senin düşüncelerin manipülasyona uğruyor ve sen de belki sonrasında aynı şeyi düşünmeye başlıyorsun benimle birlikte. Aynı yöne bakmaya başlıyoruz. Senin bakış açını kendi, kendi baktığın doğrultuya yöneltiyorum.
Evet.
Bu tamamıyla bir manipülasyon. Yani bence ilişkide olan manipülasyon bu.
E tamam, bu zaten.
Tamam.
Olumsuz bir şey demedik yani burada. Zaten şu ana kadar hep sen konuştun.
Tamam sen konuş o zaman.
Ben hiçbir şey konuşmadım yani.
Konuş o zaman. Çok mu dolusun?
<laughs> Hayır, tabii ki de dolu değilim.
Ee?
Çünkü ben manipüle etmem, edilmem, ederim.
Bence herkes manipüle edilir.
E, tabii ki de edilir. Yani şimdi işin esprisi bir tarafa da yani bence de e, ortada herhangi bir e, konu var diyelim.
Bence herkes manipüle edilir.
Ortada bir konu var ve e, o konuda seni suçlu çıkartarak da yapılabilen bir şey bu. Yani sen suçlu bir konu var mesela. Aslında dışarıdaki insanlara göre sen suçlu değilsin.
Tamam.
Tamam mı? Kime anlat, anlatırsan anlat sen suçlu değilsin bu konuyla ilgili, tamam mı?
Ama bir şey söyleyeceğim. Dinleyen taraf da yani tek taraflı dinlediği
Hayır, tek taraflı dinlemiyor. Hayır.
ben ona inanmıyorum.
Genel, genel olarak dinliyor. Onun örnek veriyorum bir konu var. Herkese anlatıyorsun bu konuyu.
Tamam, şöyle bir durum var. Sen sevgilinle bir problem yaşadın ve sevgilin seni bu konuda suçluyor.
Evet.
Tamam mı? Sen de gidip bunu kendi arkadaşına anlatıyorsun.
Kendi arkadaşıma anlatmıyorum sadece.
Kime anlatıyorsun? Onun arkadaşı.
Onun arkadaşlarına da anlatırım ben. Bir bok yiyorsa arkasında duracak arkadaşım.
E,
Heh, yapıyorsa yapmadım demeyecek.
ya tamam, sonuçta kendi arkadaşlarını onun arkadaşlarına gidip anlatıyorsun ve
Hı. Bana hak veriyorlar.
e, belki o konuşup o anlattığı zaman ona da hak veriyorlardır.
Hayır, ona hak vermiyorlar.
Sen ben öyle olduğunu düşünmüyorum yani.
Neyse, her neyse. Ee, burada benim demek istediğim şey şu aslında.
Şey yapar, "E, sen aslansın, sen kaplansın, sen haklısın bilmem ne. Böyle bir dünya yok yani. Bence
Hayır, burada senin üstüne bence bir konu var, tamam mı? Sen bunu kime anlatırsın anlat, sana haklısın diyor, tamam mı?
tamam.
Bu, buraya kadar netiz. Ama karşımdaki insan bana alleme diyor, kalleme diyor, ağzımdan geliyor, burnumdan çıkıyor. Ay bir bakıyorum. Ay ben suçluyum. Ben suçlu hissediyorum. Aa diyorum, evet. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Bu karşıdaki evet ama karşı tarafın da profesyonelliğinden kaynaklanıyor bence bu.
Bu tamamen bir manipülasyon bu. Evet.
Aşırı profesyonel yani.
Evet.
Sen git bunu herkese anlat anlat. Hayır sen haklı değilsin diye arkadaşların sana söylesin. Ama sen yine arkadaşlarını e, gazına gelmeyip o seni suçlu görüyor diye sen de kendini suçlu görmeye başla.
Hı. Evet, bu da salaklık oluyor zaten.
Evet, bu da tam bir geri zekalı.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam, şarkı söylemesen ne olur.
Evet, bu tam bir geri zekalılık. Çok haklısın.
Evet.
Ya, bunun üstesinden bunu bunu da bence kişi psikoloğa gitsin.
Yani. Bunu bir şey söyleyeyim mi? Bunun üstesinden...
Bu da psikoloğa gitsin.
Psikologlar ne kadar oldu? Senin haberin var mı?
Yani haberim yok, hiç gitmedim ben. Yani gittim psikoloğa da para vermedim.
Ben Allah'tan benim psikolog arkadaşlarım var. Çok şükür.
E var da para almıyorlar mı?
Hayır.
Kız bedava mı?
Bedava psikolog nerede var?
Yakın arkadaşlarım psikolog.
Oo, ne güzel.
Ne yapayım?
Bize öylesi denk gelmedi.
Çalış senin de olur.
Ay çalışamam hiç. Daha fazla okumak istemiyorum ben.
Psiko, psiko, psikoloji oku.
Ay yok yok istemem. Manipüle edilmek istemiyorum daha fazla.
Seni manipüle etmeye çalışmadık ki.
Bana duygusal şantaj yapma.
<laughs> Sana duygusal şantaj. Evet, duygusal san-, şan-, şantaj. <laughs> Duygusal şantajlarımız da var tabii bu, e, şeyde.
Santaj değil, şantaj.
Her neyse.
<laughs>
Beni manipüle etme. Duygularıma şantaj buluyorsun şu an. Duygularımla istismar ediyorsun.
Evet, duyguları istismar etmekten de bahsedebiliriz.
Ya bence duyguları istismar etmek de, duygusal şantaj da bence hepsi aynı. Hepsi aynı bokun farklılaştırılmış hali.
Laciverti.
Yani hepsi, hiçbirinin farkı yok.
Şey gibi.
Hepsinde, hepsinde sen suçlu değilsin aslında ama sen suçlusun.
Siz, e, bunu yapma, seni kendimden mahrum bırakırım. Sana aşk, seni aşkımdan mahrum bırakırım. Seni sevgimden mahrum bırakırım.
Ne olur gitme.
Korkarsın. Bu onun gibi.
Ufak tefek.
Bu onun gibi bir şey herhalde.
Evet, tam olarak öyle.
Yani ama ya ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. İnsanlar nasıl bu kadar aşık olabiliyorlar?
Ruhsuz öküz. Duygusuz.
Bunu gerçekten anlamıyorum. Bu kadar nasıl aşık olabiliyorsunuz?
Ya bu, bu aşk değil de ne?
Kızılötesi. <laughs> Yaralı müzesi.
<laughs> Yaralı müzesi mi? Hareket mi edemezsin?
Aynen. Aynen. Dondum kaldım bu işe.
Yani ben şöyle, şöyle olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de insanların bunda temeline bakmak gerekiyor ya.
Kendi ya insanın geçmişi ne kadar önemli olabilir ki bir ilişkide?
Nasıl yani?
Ya ilişki yaşıyorsun.
Ya bir dakika, bir, şöyle, bir de şöyle düşün.
Hayır, geçmişte yaşadığı ilişkiler okey. Tabii ki de bir te- birer tecrübedir ve daha sonraki ilişkilerinde nasıl davranması gerektiğini insan kendi kendine öğretir bir yerde.
<laughs> Evet, evet.
Nasıl evet evet. Aynı fikirde değil miyiz bu konuda?
Evet, geçmişte yaşadığım hiçbir hatayı, geçmişte yaptığın hiçbir hatayı şu anki ilişkimde yapmıyorum dedikçe yapmayacağım asla tatlım.
Yani ilişkiler senin ha, bir deneyim değil midir?
Hayır kızım, bu hatayı yaptım, bunu yapmayacağım. Babasını yaptım. Büyük konuşmayacaksın.
Ben büyük konuşmuyorum zaten. Yani dediğim şey aslında farklı bir şey. Ben yapmayacağım, etmeyeceğim gibi bir şeyden bahsetmiyorum.
Ya tabii ki de aslında senin yö- e, senin hayat ve bakış açını değiştiren, yani tecrübe kazandıran şeyler. Ben buna katılıyorum tabii ki de. Hani e, ben işin espriye vuruyorum ama hani geçmişte yaşadığın ilişkide hani yaşadığın olumsuzlukları yeni ilişkinde istemezsin.
Tabii ki de aynı şeyleri yaşamak istemezsin. Aynı duygusal saçmalığa düşmek istemezsin. Üzülmek istemezsin bir kere. En temeli bu yani. Bir ilişkiye başlamak şey demek değil yani. He- Yani mutlu olayım, evet mutluluk devam etsin. E daha önce hayır ama üzüleyim değil.
Ama üzüleyim.
Üzüntü olmasın. Geçmiş ilişkilerimde böyle üzüntüler yaşamıştım ve bundan dolayı olmuştu. Ama şimdiki ilişkimde ha o dolaylılık yaratan meseleyi Burada yaşat, yaşamamaya çalışırsın yani.
Şu anki ilişkimde bunları yaşamayayım. Tamam.
Ama farklı şeyler çıkar, ama başka şeyler çıkar. Yine mutsuzluk olur yani. Bir ilişki böyle sonsuza kadar mutlu bir şekilde devam yani etmez herhalde yani diye düşünüyorum.
Tamam. Etmez. Eder.
Etme. Hangi masal diyarında yaşıyorsun? Hangi ütopya bu?
Bir şey söyleyeceğim.
Sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Pamuk Prenses'le yedi cüceler.
Belki Pamuk Prenses Yedi Cüceler de mutlu yaşamalılar. Bize öyle anlattılar.
Ay yedi tane cücen olsa belki mutlu yaşarsın be.
Yani yedi tane cücem olsa <laughs> cüce sevmem. <laughs> Neyse. Ee, ama bir Rapunzel olabilirdi yani. Böyle saçlarımı uzatayım gelsin beni şatodan kurtarsın falan filan. Rapunzel'di değil mi o?
Bir şey söyleyeceğim.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, Rapunzel de onların hepsinin arka planında başka şeyler varmış.
Evet onu biliyorum. Neyse bu çocuk masalları konusunu.
Kadına işkence ediyor. Düşünsene, saçlarını salmış tepeden aşağıya biri tırmanıyor. Kafan kazınır be. Saçlarının hepsi yolunur. Öyle bir şey olabilir mi?
Hayır, o kız neden şatoda kilitli? O da ayrı bir konu yani. Burada da kadınlara yapılan <laughs> işkenceyi görüyoruz.
<laughs> Kadın dayanışması yapıyor. Evet orada ama adam da işkence yapıyor. İşte saçına tutmuş, oraya tırmanmaya çalışıyor.
O yüzden ne diyoruz? İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Yani bunu dedik evet. Aferin.
İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatıyoruz.
Evet.
Neyse. Ee, tabii ki de tabii ki de geçmişte yaşadığın hataları e, şu yeni ilişkinde tabii ki de yansıtmak istemez.
Beni çok güzel manipüle etti bu arkadaş.
Kimse yansıtmak istemez. Niye mutsuz olayım ki? Niye geçmişte şu konu yüzünden mutsuz olmuşum? Açık açık konuşurum. Ki ben hep konuştum bu arada. Ben bu zamana kadarki yaşadığım bütün ilişkilerde de bunu konuştum.
Bir şey söyleyeyim. Yeni başladığım bir ilişkide eski ilişkini anlatıp ben böyle böyle olumsuzluklar yaşadım, şimdi bunları yaşamak istemiyorum diye mi konuşuyorsun?
Dedim. Bunu gayet de dedim.
Abi bir şey söyleyeyim. Bu da çok gerizekalıca bir hareket.
Hayır yani ona öyle yani karşımdaki insana şey demedim. Hani ben geçmişteki ilişkimde şunu şunu yaşadım. Ama şimdi ben bu ilişkimde bunu bunu yaşamak istemiyorum diye söylemedim tabii ki de.
Ne fark eder?
Mesela şunu söyledim. Örnek veriyorum bir davranışla ilgili.
Şey, ben İzmir'e gitmek istemiyorum. Çünkü İzmir'de çok kötü anılarım var. Ay, hiç de sevmem zaten o şehri. Ki yani İzmir diye tamamen örnek verdim bu arada.
Hayır öyle değil.
Yani
Yaktın beni, yaktın beni.
niye?
Yaktın beni.
Yani birlikte İzmir'e gitmeyelim.
Yok gidelim. Çatır çatır da giderim vallahi. Hiç öyle şeylerim yok. Bana sürtmek gezmek olsun. Bilirsiniz çok açığım.
Ya bir şey söyle. Daha demin söylediğin şeyden bahsediyorum ya.
Ben öyle demiyorum. Mesela ben şundan bahsediyorum. Sürekli bir şeyleri beraber yapmak.
Yap.
Her dakika.
Ay o kadar beni çok sıkar zaten.
Heh, bundan bahsediyorum.
Bir özel alanımız olsun.
Heh, bak bundan bahsediyorum.
Ben bir arkadaşlarımla da gezeyim, sen de bir arkadaşlarınla gez.
Bak işte bundan bahsediyorum. Benim bundan önceki eski ilişkim, şu anda ilişkim yok ama bundan iki önceki eski ilişkim ya da bir önceki ilişkinin bir önceki ilişkisinden bahsedelim. Tamam mı? Yani of, benim ilişki hayatım çok karışık olduğu için şu an kafam karışmış olabilir. Diyorum ki bak ben bunu, ben böyle bir şeyden yaşadım ve ben bundan çok sıkılıyorum. Ve ben bu yüzden ee, böyle yaşamak istemiyorum.
Tamam ama bunu karşı ilişki yaşadığın kişi sormuyor mu? Yani bunu nasıl deneyimledin?
Bana ne be? Ana evladı demiyor yani sonuçta bana.
Yani
Derse de kapının ağzında bulur kendini.
bu nasıl aşk?
Aşk demedim ki zaten, ilişki dedim.
Tamam yani bir ilişki yaşıyorsun.
Ah ne olur beni bırakma demedim ben bu zamana kadar.
<coughs> Ama zaten gidiyorlarsa gitsinler. Geldikleri gibi git- gitsinler.
Sadece ne bu şey mi? Yunan düşmanı mı?
Yani olabilir. Yani düşman değil tabii ki de ama yani sonuçta onsuz da nefes alabiliyordum. Ben onsuz da yaşayabiliyordum. Hayatıma geldi. Evet.
Zaten en çok bu cümlelerle manipülasyon yapılıyor.
Güzel devam etti. Niye?
Ben sensiz yapamam.
Ay öyle bir şey asla yok yani. Çatır çatır öncesi de vardı yani bunun. Sonuçta onunla bir tanışma şeyimiz var yani. Tanıştık. Tanışmadan öncesi ben onsuz yaşamıyor muydum? Nefes almıyor muydum? Tamam belki daha mutsuzdu hayatım. O geldikten sonra daha renklendi, daha güzelleşti, daha mutlu olmaya başladım. Daha bir heyecan geldi hayatıma. Ama ben ondan önce de yaşıyordum. Yani o bir şekilde bittikten sonra evet belki biraz daha mutsuz olacağım.
Sensiz ben nefes alamam buralar.
Belki biraz daha mutsuz olacağım ama yaşamaya devam edeceğim yani bir şekilde.
Tamam.
Nefes alacağım. Ne demek yaşayamam da şey yapamam. Öyle bir şey olabilir. Bu da, bu da bir gerizekalı bir cümle yani.
Ya.
Çok gerizekalıca bir kaide.
Yani nefes alamam. Ya tabii ki de insanlar için karşıdaki insanın ne hissettirdiği, ne noktaya koyduğu da önemli bu noktada. Şimdi tek başı yani tek bakına
Ya ilişkide karşı tarafı, ilişki yaşadığın kişiyi ilahlaştırmamak lazım. Ay, ay, ay.
ya
Konuşamadım. İlah <laughs> yapamadım.
yani <laughs>
İlah, ilahlaştırmamak lazım. Yani karşı taraf bir ilah değil sonuçta.
evet.
Yani
Hayır, ben ondan bahsetmiyorum ama.
neyden var?
Karşıdaki insan ne noktaya koyduğun da önemli. Sana demedim ki karşındaki insan Allah.
Ya tövbe tövbe estağfirullah estağfirullah.
Öyle bir şey demedim yani. <laughs> Benimle şöyle konuşma. <laughs> Beni manipüle ediyorsun.
Evet manipüle etmeye çalışıyorum.
Yani ben ondan bahsetmiyorum. Karşıdaki insanın da karşı ilişkide nereye koyduğu da önemli, anladın mı? Yani e, baktığın zaman bütün hayatını ona göre düzenlemişse, bütün hayatını ona göre adapte etmişse, yani Baktığında ayrılması evet bir tık daha zorlaşabiliyor insanların.
Hmm.
Yani en yakın arkadaşın olmuştur, her şeyi onunla en güzel yapmışsındır, bu zamana kadar en eğlendiğin odur. Yani ondan kopmak çok başka bir boyuta evrilebiliyor. Anladın mı demek istediğimi? Yani boyut farklı. Yani bundan önceki ilişkimi mesela siler atarım ama şu an yaşadığım ilişkiyi mesela silip atamam.
İşte ben de bunu anlamıyorum. Yani bunu
Bak bundan önceki bütün ilişkilerimi siler atarım ama bunu silip atamam yani.
niye atamıyorsun ki? Yani neden atamıyorsun?
Ya, yani çünkü bana yaşattığı şey çok başka bir boyut.
Ay ne yaşatmış olabilir yani? Ben onu çok merak ediyorum.
Evladım evladı.
Birileri yani birileri hani birbirlerinden sekiz tane çocuk yapmışlar mesela.
<laughs> Ya ben ben şu an örnek olarak verdim.
sekiz çocuk yaptıktan sonra boşanıyorlar yani.
Boşansınlar.
Hani sekiz tane çocuk yapmışsın ama anladın mı? Nasıl peşine boşanabiliyorsun? Yani o bile boşanabiliyorken bak sekiz tane çocuk yapmışlar bunlar birlikte.
Niye? Ben sana şey demiyorum ki.
Nasıl?
kırk yaşındaki evlilikleri, kırk yaşındaki evlilikler de bitebiliyor.
Niye yirmi yaşında evlensinler? sekiz yılda sekiz tane çocuğu olur. Hadi on yılda olsun.
Yani her sene, her sene bir tane çocuk doğursan evet olur.
Heh.
Ben onda değilim ki. Yani zor olabiliyor diyorum. Aa imkansız kesinlikle olmaz demiyorum. Sadece süreci zor atlatıyor. Burada da psikolog arkadaşlarımız devreye giriyor zaten.
Ay ne herkesi psikoloğa gönderdik durduk. Herkes psikologluk Allah'lık.
Zaten psikoloğa her zaman bir psikolog arkadaşımız şunu söyler. Psikoloğa asla asla ihtiyacı olanlar gitmez.
Kim gidiyor?
İhtiyacı olmayanlar. Çünkü sizi buna psiko- hayatınıza aldığınız o psikoloğa gitmek istemeyen, ben deli miyim? Ben deli değilim. Psikoloğa sen git diyen tiplemeler var ya.
Ee?
Onlar sizi deli olduğunuza ikna eder. Sizde problem olduğuna ikna eder ve sizi sizi böyle ayaklarınız arkanıza vura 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 bir bakarsınız seansa girmişsiniz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Zaten merhaba, iyi günler.
Ne? Çocukluğunuza dönelim mi?
Herkes de çocukluğuna dönmüyordur herhalde.
Moduna. Ay dinlemeyin ben. Benim arkadaşlarım öyle, ben bir saat ayaküstü kahvede konuşuyorum. Psikolog randevularım benim bu şekilde yani. Ama herkes, bence herkes hayatında illaki manipüle ediyor ve manipülasyona da uğruyor yani. Her konuda.
Tabii canım, herkes bunu bu arada herkes de yapar.
Her konuda uğruyorsun. Ben çok uğrarım.
Bu arada bunu da herkes yapar yani.
Ben çok uğruyorum. Ben, ben özellikle yaptığım bir davranışı karşımdaki insan beğenmiyorsa bunu ne yapıyor, ne ediyor, allem ediyor, kallem ediyor. Beni gidiyor başka konulardan vuruyor. Bir bakıyorum. Aa, haklıymışsın bebeğim ya sen. Ben özür dilerim senden ne geliyorum. Ben öz- sonrasında bir bakıyorum ki ben özür dilemişim.
Peki manip bir ilişkide manipülasyona uğrayan kişi ya da manipülasyon yapan kişi Yani bir ilişkide manipülasyon varsa kişiler ne yapmalı?
Evet. Hı.
Sonuca bağlayalım artık.
Yani nasıl başa çıkacağını en başta karar vermelisin.
Bence ayrılsınlar.
Of, sen de herkese ayırıyorsun. Senin için zaten sağlıklı ve e, sağlıklı ve güzel bir ilişki yok.
Hayır, sağlıklı güzel ilişki.
Herkes ölsün ayrılsın.
Hayır, her yapan tabii ki de güzel ilişkiler olabilir. Çok mantıklı ama çok zor.
Bence profesyonel yardım alsınlar arkadaşım.
Al, aldıktan sonra ne olacak? Düzelecek mi her şey? Manipülasyona uğramayacak mı artık bir şeyler?
Öf. Birazcık da iradene sahip çıkacaksın burada. İradene sahip çıkacaksın yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani birazcık da aklını kullan. Hayır de ki yani. Ben bu karar, bu konuyla ilgili böyle düşünüyorum ve ben bu düşüncemi değiştirmek istemiyorum. Eğer bu düşüncemle ilgili ileride bir yanlışım, bir yanlış yaparsam ya da olumsuz bir şey yaşarsam bence ondan sonra bu konuyla ilgili konuşalım de, demen gerekiyor. O yüzden
Yani ben hala şeydeyim. Ayrılsınlar. Herkes ayrılsın.
ay tamam, sen için herkes ayrılsın.
Herkes ayrılsın.
Evet, sizler manipülasyona uğruyor musunuz ve sizler ilişkilerinizde manipülas- manipülasyona uğratan kişiler var mı? Konuşamadım ama siz anladınız. Aşağı yorumlara hepinizi bekliyorum. Bu konuyla ilgili birazcık konuşalım.
Dedikodu da yapabiliriz arkadaşlar.
Yorum atın, beğeni atın. Bir de abone olmayı da unutmayın.
Yolculuk sohbetlerinden herkese iyi günler.
Yoldan çıkmadan
Yoldan çıkanlar.
iyi günler diliyoruz.